Sabah geldim, M Center kapalıydı. Öğlen saat 1'den sonra açıyor. 1'den 2'den sonra açıyor. Şimdi tekrar geldim. Çünkü hava çok sıcak. İnsanlar dışarı çıkmıyor bu havada. Şimdi güncel fiyatları alacağım. Soran arkadaşlar vardı. Bakalım güncel fiyatlar neymiş. Tarihiyle birlikte size yazacağım. Şu an M Center'dayız. Ne ararsanız var. Abi şimdi M Center'a geldik. Tek tek fiyat soruyorum. Hepsini çekeceğim M Center'dan. Ürünleri görmek istediğimi ve güncel fiyatları merak ettiğimi söyledim. Şimdi hepsini bana söyleyeceğini söyledi. Bakalım anlaşabilirsek. <laughs> Abi 14 Pro Max.
14 Pro Max.
128 GB. 14 Pro Max 128 GB. Bu 258. Koda 14 Pro Max.
ئەوە کۆد تورکیا.
Ha, Türkiye.
ئەوە زەمان لە تورکیا هەیە.
2894 kodu Türkiye. 256 tamam.
56.
Viyaçı 256. İkisi de Ha, iki sim.
ئەویان دوو سیمە.
Yek sim u e sim.
یەک سیم ئی سیم.
Bir sim e sim, iki tane fiziki sim. Ha, 96 E mi VI?
تەواوە.
Du fiziki sim.
تەواوە، دوو سیم.
Ama Türkiye garanti tünne.
ئەوە دوو سیم گەرەنتی نییە لە تورکیا.
Du sim eri. Türkiye garanti tünne ama yek sim u e sim heye.
یەک سیم گەرەنتی هەیە.
Kıymet çukası.
قیمەت 11 وەرەقە 99 دلار.
Yazdı varaka not not. Facebook. M Center
فەیسبوک 1200 دلار ئەوە ئەکتیڤە.
Ha, aktif ne şeye?
ئەکتیڤە. نۆ ئەکتیڤیش هەیە.
No aktif 128 GB.
سعری فەیسبوک لازمە؟
Ere ere.
ئەوە سعری فەیسبوک.
VI Facebook'a.
ئا ئەوە بەس ئەکتیڤ شەریکە نە ئیش نەکردیە هیچ.
Aktife. İş ne kiriye?
نا بەس شەریکە بە
Sadece aktife ve kiriye. Çok ası. Batarya sede.
ئیش نەکردیە ئابێ هیچ.
Ha, batarya 100, 2 sim ama aktif diyor. Facebook'taki 1200 dolar yazdıklarına mı diyor bakayım.
فەیسبوک ئەکتیڤ هەیە و نۆ ئەکتیڤ هەیە هەردووک هەیە.
Tamam, aktif çukasiye. Aktif olan varmış. Yani bu aktif ama hiç kullanılmadığını söylüyor.
12 وەرەقە 25 دلار.
Duazda varaka 25 dolar. 256 GB 14 Pro Max iki tane fiziki sim. Aktif ama.
دوو سیمیشمان هەیە نۆ ئەکتیڤ.
No aktif.
نۆ ئەکتیڤ ڕەنگی وی مۆر 1199.
Veya mor. Hazado no. Ha. No no.
Ha. Tugoviyaçiye.
ئەوە no active.
No aktif.
و دوو سیم ڕەنگی مۆر.
Du sim rengi mor.
Purple.
No aktif.
No active.
Şey gigabyte.
256 گیگابایت.
No aktif.
No active.
Ya aktif ve daha bu ayı.
ئەوە active ە، ڕەنگی وی سپیە، سپی بەهایە.
He sıpi bu haye. Yani bu 1200 ya çendi bu Duazda varaka yani 12.250 dolar aktif beyaz olduğu için ama bunun moru 1199 dolar yani 1200 dolar.
12 وەرەقە 25 دۆلار.
Bunun aktif çift sim 256 GB aktif. Bataryası de ne problem?
ئیش نەکردیان.
Hiç ne Hiç açılmamış, sadece aktif diyor.
هیچ.
Kutusu açılmış 1200 dolar. Mor 1225 dolar beyaz olan. Abi Sedu Bistu Haşt GB.
128 گیگابایت 1149 دۆلار.
128 GB soruyorum. No aktif.
No active.
1149 dolar. Turkey, kod Turkey.
کۆد تورکی هەیە، هەموو کۆد تورکی هەیە، هەموو ڕەنگ هەیە.
Renk, renk, hamur renk aynı fiyat.
نفسی سعر، نفسی fiyat.
Ha, tek fiyat.
تاک fiyat.
1149 dolar. No aktif 128 GB. Pro as bir person, sade Pro, ne Max.
بەس Pro.
Ha, sade Pro.
Pro چەند گێگا؟
Sedu Bistu Haşt و 256. İkisini de soruyorum. Yani 14 Pro'nun
128.
128'ini söylüyor şu anda. 1000 dolar. <clears throat> Tamam.
999 دۆلار.
14 Pro'nun 128'liği 1000 dolar. 999 dolar. Duseru Pencu ha 256 GB 1099 dolar. 14 Pro'nun. Max değil. Pro, yek sime, du sime.
دوو سیم.
Du sim fiziki.
دوو سیم فیزیکەکە.
İki sim fiziki diyor. Yek simu e-sim çukası yani Türkiye garanti. Bir simlisini soruyorum.
تورکیا گەرن.
Bu sorduğum çift simdi.
تورکیا گەرەنتی.
Evet. Türkiye garantili 1139 dolar.
256.
Duseru Pencu 6 256 GB Türkiye garantili 14 Pro 1139 dolar.
128.
کاک نێچیرەوە بە چەنە؟
Servis 128 GB Türkiye garantili 14 Pro 1039 dolar.
ئەو تازاتە.
شتێکی زۆر هاتیە.
128 GB 1039 dolar 14 Pro 256 GB 1139 dolar.
ئەو 15 دۆلارە.
Tamam. Abi iPhone 8'de hiç
ئایفۆن 13.
ha iPhone 8'de. iPhone 13 soruyorum.
ئایفۆن 13 بە
13 Pro, 13 Pro Max. Yani 8 Pro, 8 Pro Max.
ئەویش دەربە حسێبەکەم 25,000 بەرز بکەمە باشە.
خوای بە خاتری خۆت قسە کردی.
Bunların hepsini sorduk. Şimdi 13'lere geçtik. Ha, vana hem aktifin. 13 Pro, 13 Pro Max.
ساباتی خەڵک
Bunları soruyorum şimdi. Piller 100. İkisinin de pili 100. Yani belki de sadece aktiftir, kullanılmamıştır. Çünkü çok yeniler. Pilleri 100.
والله غلط.
Vana aktifin.
ئەبێ سیمان بێتێ وتمان کەڤەرەکە 20.
Abi vana aktifin.
20,000. ئەویش
ئەوانە active ن ئابێ.
Ama batarya sedi.
10,000.
بەتاری 20 سەتە.
وابوو ئاخر من خەڵەت ببوورە لە کۆکردنەوەکەی.
Tamam.
ئێستا پێنجی ترمان بەرێتەوە. ببوورە. وتمان ئەو 20 ئەویش 10.
945 دلار.
تەواو بەڕێز.
128 GB 14 Pro Max 945 dolar. 128 GB 13 Pro Max 945 dolar. Ya? Ha, 845 dolar 13 Pro %100 pil. Sedu ha 128 GB %100 pil 845 dolar bu. Dusedu Pencu 6
گەرەنتیەکانی؟ گەرەنتیەکان هەموو VIP ە.
VIP.
هەموو گەرەنتی.
Ha, hepsinin de garantisi var yani.
Hepsi.
VIP garanti. Buranın M Center'ın garantisi var. VIP garantisi. Tamam, Dusedo Pencu 6 13 Pro Max'in 256 GB'ını soruyorum şimdi.
ئەوە ببەمەوە ئەجا یەک شت دەکەین ڕاوە.
Tamam, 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 tamam. Tabii. Ah. Aha. Tamam, tamam. Ha, tamam abi. Bunlar aktif olan cihazlar. Ama bataryaları hepsi 100. Çoğu 100 yani bataryaları 100.
ئایپادی دەستی دوو.
Evet. iPad'ler okey.
Second hand iPad.
Tamam.
ئەوە هەموو مۆدیلی ئایپاد، ئایپاد 10، ئایپاد 9.
Abi tu bipeyve kıymete wan jî bêje ez Türkî binivîsim bin wan.
ئەوانە ئایپاد پرۆنە بە 769 دلار.
Tamam.
ئەوانەش ئایپاد 10. ئێستا سعرەکان هەموو پێ دەڵێم خەڵخەڵ بە ئەپڵ TV، HomePod mini، ئایپاد پرۆ، ئایپاد 9، هەموو مۆدیلە ئایفۆنەکان. ماکبوک، ماک مینی، ماجیک کیبۆرد، ماجیک ماوس، ئێرپۆد، ئێرپۆد ماکس.
Hadi. <laughs> iPhone almaya devam ediyoruz. Ha abi,
ئەمزە بزانەوە کامیرە چاکە.
Tamam. Ez te bêjim. Yek du sual dicî ez ê bêjim.
ئایپاد 9.
iPad tamam.
ئایپاد 9 بە 285 دلار.
I said iPad no.
ئایپاد 285 دلار.
Tamam. Tamam.
ئایپاد 10.
Tamam.
ئایپاد 10 بە 439 دلار.
Çarşı iPad.
iPad.
MacBook.
ماکبوک ئێرمان هەیە M1 789 دلار.
Tamam. 789.
ئێ.
Eki
ئێر ماکبوک ئێر.
Ha, Air.
ئێ.
Yek viya yek viya tu karı.
ئێ یەکیانیان. ئایپاد 9.
Ha. iPad 9 64 GB Spy Gri 285 dolar. iPad 9 64 GB Space Gri 285 dolar. iPad 10 256 GB.
نا 128 ئەوە 64.
Aa, ne 256?
نا 456، 64.
Ha, 256 çukası. 256 GB'ını soruyoruz iPad 10'un.
256ەکەی بە 579 دلار.
579 dolar. iPad 10. 64 GB'ı da 439 dolar. iPad 10'un.
ماکبوک.
Ha, MacBook. Tamam, MacBook. MacBook 13 inç Air 256 GB 789. Aa. Başı.
ماکبوک.
8 GB RAM, 256 GB hafıza. Tugo çukası. Via çukası 789 dolar. Bu 789 dolar. Abi ya?
ئێرپۆد ماکس.
AirPod Max. 499 dolar da bu. AirPod Max. Çuktu ne? Ben kulaklık soruyorum. Bunun gibi büyük değil de kulak içi kulaklık soruyorum. Tüm Apple'ları abiye getirdik. Tamam.
ئێرپۆد 2.
AirPod 2.
2.
AirPod 2 115 dolar bu. AirPod 2.
ئێرپۆد 3.
AirPod 3 165 dolar. Hepsi kapalı kutu. Bana garanti.
هەموو گەرەنتی international ە.
Hemmi garanti. Yani uluslararası garantisi var hepsi. Bu AirPod çene
AirPod Pro 2 Pro 2.
Pro 2 210 dolar. 210 dolar AirPod Pro 2. Bunların fiyatı da bu şekilde. Saat zaten çekmiş. Saat fiyatı değiş bu. 369 dolar. Oo, mu 300
10 دلار discount.
Mu sesi du haftu ne dolara kiri.
و cover ی ئەسلی.
Tamam.
Cover ئەسلی.
Tamam.
20 دلار.
20 dolar.
Discount.
Ha, orijinal kılıflar 20 dolara düşmüş.
Original ئەسلی.
Orijinal Apple kılıflar 20 dolara düşmüş. Başka şey bu. Vallahi gelek gelek teşteyi ama
ئەوانە بینەوە ئێستا.
heh, tamam Tuğan abi be. Apple'ın gördüğünüz gibi tüm ürünleri var. AirPod 9, iPad 10 hepsini sorduk. iPad ne? Abi güncel fiyatlar bu şekilde. Apple 12'leri falan soracağım. Ama gördüğünüz gibi 14 Pro ve 14 Pro Max'ten aşağılar hep ikinci el. Yani sıfır yok. Sadece şu karşıda Apple 11 görüyorum. Ama 0 12 abi en ha o müzik bombası HomePod.
HomePod.
One up çende
دوو عەجمەیە.
müzik bombası HomePod büyük ve HomePod mini var. Bakalım bunlara ne diyecek. Şu an buradaki tüm fiyatlara bakmaya çalışıyoruz.
349 دلار.
349 dolar buna diyor, büyük olana. Küçük olana 110 dolar diyor. Tamam. Sedu deh dolar. 110 dolar. 349 dolar diyor ikisine. Abi telefon tamam. Çarde çarde heyi. Kemtir tünneyi yani iPhone 8'de tamam tünneyi. iPhone 12'de yazda ne vakti? Mesela yazda heyi.
11.
Peki 12 heyi 520 dolar iPhone 11 düz sedu bistu heşt.
Garanti تورکیا و زمان international و no active.
Ha, uluslararası Türkiye garantili no aktif iPhone 11 düz 128 GB. Yani bir eSIM bir fiziki sim var bunda. 520 dolar diyor. Abi 12 iPhone 12 12 tamam 8'de tün ne bu?
12. 12 يعني دەتانی بچی تێستی کەی.
Test heyi lira.
Li vira sıfır no aktif heye. Yani 12 12 Pro, 12 Pro Max hey.
لۆمان دێ نەمایە وەجبەی خلاص بوو هەتا
Ha خلاص bu ama ez karım bejim tere tu roş gidin.
بالضبط إن شاء الله.
Ha tamam. Yani abi diyor ki 12 12 Pro Max gibi şeyler, ürünler şu an dükkanda yok. Ama sen istersen temin edip getirebiliriz diyor. Yani fiyatlar bu şekildeydi. M Center'ı görüyorsunuz abi. Dükkan bu şekilde. Tüm fiyatları da sorduk. Öğlen sıcağında geldik, kapalıydı. Saat 1'de 2'de tekrardan geldik fiyatları sormak için. Abi gelek spas.
سەرچاو.
Ez pir memnun ma.
عزیزی سەرچاو.
Linke
ئەوەی تو بەناوی چییە؟
ha BayMendi. Abi gelek spas.
سەرچاو بەخێر بێ.
Ser çavê.
سەرچاو.
Tamam. Teşekkür abi.
سەرچاو.
Eyvallah, sağ olasın.